İdeal sevgili nedir? Ruh eşi nedir?
İdeal sevgili aslına bakarsan e, seni en iyi ilişkine doğru götüren sevgilidir. Yani bir e, varılacak duraktan ziyade, yani bir son duraktan ziyade aslında şeydir ideal sevgili.
Bir sonrakine taşıyan.
Evet.
Aa,
Neden? Çünkü insan, şimdi bak ben diyelim dağdayım. Dağda yaşıyorum tek başıma. Bir şekilde orada doğdum, büyüdüm. İşte ineğim, keçim, meçim bilmem ne. Şimdi ben tıraş olmak zorunda mıyım? Ne giysem olur mu? Olur.
olur.
Ayna olmasa olur mu benim kulübemde? Olur. E nereden öğreneceğim teşekkür etmeyi, özür dilemeyi? Dolayısıyla ben başka bir insanla incelebiliyorum. Benim hayatıma giren, beni üzmüş, beni kırmış herkes beni inceltiyor ve sonraki aşamaya beni götürüyor. Türkiye'de genellikle bence kaçın, e, ıskalanan bir şey var. Şimdi ben bir ilişkiyi bitirdim. Ayrıldım, bırakıldım, neyse. Sonra bir zorunlu özgürlük dönemi var. Bunu kaçırıyoruz biz. Eğer bu zorunlu özgürlük dönemimin ben farkına varır ve bunu değerlendirirsem sonraki ilişkimi çok daha bilinçli seçerim.
Hmm.
Ben kendi idealime gelirsem hayatıma giren benim ideal sevgilim olur.